Evet, e, ben önce stüdyodaki konuklara e, iyi akşamlar dile, dileyerek başlamak istiyorum. Yani ben de tabii aslında e, biraz Tayyar Hoca gibi kendi alanım üzerinden e, yorum yaptım önce kabineyi görünce, kabine listesini görünce. E, dikkatimi çeken de aslında gene Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve İçişleri Bakanı'nın e, bakanlığına gelen kimseler oldu, o isimler oldu. Burada ben aslında e, yani özellikle Türkiye'nin dışarıdaki muhataplarına e, verilmiş bir mesaj olduğunu görüyorum. Yani sizin söylediğiniz gibi değişik branşlarda e, içeriden özel sektörden bir takım temsilciler söz konusu ama bu önemli bakanlıklarda İçişleri, Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlıklarında e, mevcut isimlerin, yani şimdiye kadar devam eden isimlerin e, koltuklarını korumuş olması, tabii burada e, Sayın Hulusi Akar'ın Milli Savunma Bakanı olmasını da bir tür aslında e, aynı görevi ifa etmeye devam etmek olarak değerlendirmek gerekir. Buradaki mesaj şu aslında, yani Türkiye'nin son dönemde yaşadığı e, dış politikada, yani içeride yaşadığı sorunları da aslında dış politikayla yakından alakalı görürsek ki öyle görmek gerekir. Başta on beş Temmuz olmak üzere dış politikada ve onun içerideki yansımalarında yaşamış olduğu türbülans konusunda kararlı politikasını devam ettirme niyetinin dışarıdaki muhataplara açık bir şekilde verildiği şeklinde okumak gerekir. Hı hı. Özellikle Mevlüt Çavuşoğlu'nun Dışişleri Bakanı olarak kalması, Genelkurmay Başkanı'nın Milli Savunma Bakanı olması ve terörle mücadelede hem Genelkurmay Başkanı'nın hem de İçişleri Bakanlığı'nın isimlerinin çok öne çıktığını düşünürsek, bu isimlerin yeni kabinede çok önemli görevleri devam ettirecek olması, dışarıda, yani Türkiye siyasetini bir şekilde dışarıdan manipüle etmek isteyen, siyasete bir şekilde müdahale etmek isteyen aktörlere verilmiş açık bir mesaj olarak görmek gerekir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz NATO zirvesine katılmak için yarın Brüksel'e gidecek.
Evet.
Tam da bu toplantı öncesinde bu bakanlarla yola devam edecek olması bence oradaki muhataplarına, yani bundan sonra da Türkiye e, kararlı bir şekilde e, gerek terörle mücadele konusunda, e, gerekse yani Türkiye'de e, asker askeri bürokrasinin ya da güvenlik bürokrasisinin Türkiye devletine karşı kullanılmasına artık Türkiye'nin müsaade etmeyeceği, terör örgütlerinin aynı şekilde başta FETÖ ve P K K olmak üzere Türkiye'ye karşı, Türkiye siyasetini dizayn etmeye karşı, dizayn etme yolunda e, Türkiye'nin kararlı bir şekilde durmaya devam edeceğinin mesajı olarak gör, görmek gerekir diye. Ya ben ilk kabineye baktığımda doğal olarak kendi e, bir uluslararası ilişkilerci olduğum için e, kendi alanıma baktığımda ilk gördüğüm mesajları dışarıdaki muhataplara verilmiş bu e, gerek terörle mücadele gerekse Türkiye'nin e, bağımsızlıkçı dış politikasını devam ettirme konusundaki kararlılığının mesajları olarak okudum diyebilirim.